Yani Mourinho o işi yapıp 3 maç ceza alıyorsa o disiplin kurulundan Mourinho haklı. En az 6'dan 7'den aşağı çıkmaması lazımdı onun. Siz Mourinho'ya gereken cezayı vermediniz, veremediniz. Gücünüz yetmedi. Sizin yüreğiniz yetmedi. Burnu sıkılan Okan kendini yere attı. Güzel. Mesela ben olsam kendimi yere atmam. Mourinho'ya çakardım. Ve Mourinho'ya çaksaydım şu gün dünyada bir olurdum, biliyor musun? Niye? Mourinho'nun lehinde olanlar var, karşısında olanlar var. Her yerde Mourinho yumruğu yiyip yere düştüğünü görürdü. Şimdi bana diyorlar ki ya şiddeti, ya yapan şiddeti Mourinho önce. Ben de ona vuruyorum. Etki tepki, doğru mu? Sizin onu affetmeye hakkınız yok. Okan'ın da ayakta durmaya hakkı var. O duruma düşme. Okan Buruk'un düştüğü durum çok kötü. Benim burnumu sıkacak, onu duman ederim ya. Bana diyorlar ki şiddetle şiddetle bana şiddet yapıyor, ben de ona çakarım. Yere düşersen sana çakarlar, yere düşmeyeceksin. Yere düştüğün an kaybedersin.